iki bin on dokuzun başlarında en büyük beklenti yaratan projelerden ve kripto paralardan biri Cosmos ve Atom Token idi. İlk fiyat hareketleri iki bin on dokuzda hazırlanması üç yılı aşan süredir devam eden Mainnet'in yayınlanmasıyla başladı. Cosmos, iddialı projeler alanında son derece hırslı bir projedir. Blok zinciri, birlikte çalışabilirlik alanında diğer tüm blok zincirlerini bir araya getiren ana blok zinciri olmak istiyor ve bana başarılı olabilecekler gibi görünüyor. Ancak bu kadar büyük hedefleri gerçekten hayata geçirebilirler mi? Cosmos'ta son yayınlanan blok zincirler arası iletişim protokolü göz önüne alındığında yapabileceklerini söyleyebilirim. beş yıllık araştırma ve geliştirme sonrası ancak I B C'nin yirmi dokuz Mart iki bin yirmi birde piyasaya sürülmesiyle farklı ağlar artık tokenları ve verileri sorunsuz bir şekilde değiştirmek için Cosmos'u kullanabiliyor. Bu videomda Cosmos projesine, Cosmos'un kullandığı teknolojilere ve geliştirme yol haritasına derinlemesine bakacağım. Ayrıca Atom Coin'in kullanım durumlarını ve potansiyelini de analiz edeceğim. Unutmadan bu videoda geçen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Cosmos'un temelleri. Cosmos kendisini bağlantı blok zincirlerinin en özelleştirilebilir, ölçeklenebilir, güçlü ve birlikte çalışabilir ekosistemi olarak adlandırıyor. Tendermint ve diğer Bizans hata toleranslı algoritmalar tarafından desteklenen merkezi olmayan bağımsız blok zincirleri ağıdır. Potansiyel olarak kötü niyetli madencileri de içeren bir ortamda bile bir blok zincirinin fikir birliğine varmasını sağlayan Bizans hata toleransıdır. Cosmos ağı, blockchain'lerin interneti olma potansiyeline sahiptir ve aynı zamanda Cosmos Hub olarak da adlandırılır. Cosmos, Cosmos ağında başlatılan ilk blok zinciridir ve görevi diğer blok zincirlerini birbirine bağlamaktır. Bu bağlantılar tamamlandıktan sonra tokenlar hızlı ve güvenli bir şekilde bir blok zincirinden diğerine sorunsuz bir şekilde aktarılabilir. Tendermint Core, fikir birliği için Tendermint Bizans General Problemi algoritmasını ve merkez ile tüm bölgeler arasında iletişimi kolaylaştırmak için fikir birliği ve ağ katmanlarını birbirine bağlayan blok zincirler arası iletişim I B C protokolünü içeren bir yazılım uygulamasıdır. Uygulama blok zinciri arayüzü A B C I. Bu merkeziyetsiz uygulamaların çeşitli programlama dillerinde çoğaltılmasına izin verir. A B C I herhangi bir programlama diliyle sınırlı olmadığından geliştiriciler blok zincirlerinin uygulama bölümünü herhangi bir dilde oluşturabilir.
A B C I, Tendermint Core ve Cosmos S D K arasındaki bağlantı görevi görür. Cosmos S D K. Bu Cosmos ağının uygulama katmanıdır ve geliştiricilere temel bir blok zinciri çerçevesi sağlar. Yönetim, token ve stake etme gibi en yaygın blok zinciri işlevselliğini sağlayarak karmaşıklığı azaltır. Geliştiriciler daha sonra eklentiler oluşturarak istenen ek özellikleri ekler. Hepsi bir arada ele alındığında Tendermint Core, Cosmos Hub üzerinde fikir birliği sağlarken diğer blok zincirleri Tendermint kullanmaya gerek kalmadan kendi fikir birliklerini korur. Cosmos S D K bir blok zinciri ve merkeziyetsiz uygulama oluşturmak için yardımcı araçlar sağlar. A B C I uygulamasının eklenmesiyle durum ayrı bir fikir birliği sürecinde yönetilir ve Cosmos'un çok çeşitli scripting dillerini ve kripto para birimlerini desteklemesine olanak tanır. Cosmos Hub'a bağlı blok zincirleri hangi konsensus algoritmasının kullanıldığına bakılmaksızın I B C protokolünü kullanarak birbirleriyle iletişim kurabileceklerdir. Bu, sahip olacakları sözleşmeye dayalı özellikleri korurken blok zincirler arasında varlıkların transferine izin verecektir. I B C, Proof of Stake blok zincirleri gibi yüksek kesinliğe sahip blok zincirleriyle en iyi şekilde çalışacaktır. Ancak aynı zamanda hesap temelli blockchain köprüleri kullanılması yoluyla Proof of Work ile de çalışması sağlanabilir. Bunun bir örneği temelde Proof of Work özellikleri çıkarılmış ve Proof of Stake konsensusu üzerine çalışan Tendermint tabanlı bir Ethereum olan Ethermint'tir. Tendermint algoritması nedir? Tendermint ilk olarak bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Castro ve Liskov tarafından otuz yıllık araştırmadan sonra önerilen pratik Bizans hata tolerans P B F T algoritması kullanılarak oluşturulan ilk Proof of Stake yani pay kanıtı konsensus algoritmasıdır. Bu Bizans hata toleransı tabanlı Proof of Stake protokolü çok turlu bir oylama sürecinde doğrulayıcılara sözde rastgele bir tarzda yeni bloklar önerme hakkını verir. Bununla birlikte bu blokları sonuçlandırmak ve işlemek, önerilen blokta imza atan çok sayıda doğrulayıcı gerektirir. Cosmos söz konusu olduğunda bu doğrulayıcıların üçte ikisi demektir. Bu şekilde fikir birliğine varmak, blokları sonlandırmak için birkaç tur alabilir. Bir Bizans hata toleransı sistemi kötü niyetli ve keyfi davranışlar da dahil olmak üzere başarısızlıklarla birlikte yalnızca üçte bire kadar olan hataları tolere edebilir. Tendermint algoritması doğrulayıcıların üçte birlik güvenlik eşiği, genel veya özel zincirlerle uyumlu olması, fikir birliği güvenliği, tutarlılığın ölçeklendirilmesi, üç saniyenin altında kesinlik gibi ayrıcalıklar sağlar.
Cosmos, Delegated Proof of Stake olarak da bilinen Proof of Stake konsensüsü kullanır. Bu stake edenleri doğrulayıcı grupları ve delege grupları olarak düzenler. Temsilciler hangi doğrulayıcıların fikir birliğine katılacağına karar verir ve doğrulayıcılar işlemleri doğrulamak ve blok zincirlerine yeni bloklar eklemek için çalışır. Onaylayıcılara ve yetki vericilere Atom Coin ödülleri verilir. Ancak Cosmos ağı herhangi bir kripto para biriminin wrapped halinin teorik olarak ödül token'ı olarak kullanılabileceği şekilde tasarlanmıştır. Bu sistemde kötü niyetli bir şekilde çalıştığı tespit edilen herhangi bir node ağdan kaldırılır ve coinlerine el konulur. Cosmos'u üstün yapan nedir? Cosmos, blockchain teknolojisindeki hem ölçeklendirilebilirlik hem de kullanılabilirlik sınırlamalarını çözmek için çalışıyor. Ölçeklendirilebilirlik son birkaç yılda dünyanın en büyük blok zincirleri arasında en büyük sorun oldu ve hiçbiri henüz merkezi sistemlerin sahip olduğu ölçeğe yakın bir yere ulaşmalarına olanak tanıyan bir çözüm uygulayamadı. Kullanılabilirlik düşünüldüğünde hem geliştiriciler hem de kullanıcılar sınırlıdır. Geliştiriciler blok zinciri uygulamaları oluştururken esneklikten yoksundur ve kullanıcılar kolay erişilebilir uygulamaların olmaması nedeniyle sınırlandırılmıştır. Cosmos bunu Go programlama dili ve çok katmanlı bir yapı kullanarak çözebileceğine inanıyor. Cosmos takımı. Cosmos projesinin arkasında çok sayıda şirket, ekip ve vakıf olmak üzere büyük bir destek var. Cosmos fikri Jae Kwon ve Ethan Buchman'dan geldi. Ancak Cosmos için ana destek İsviçreli kar amacı gütmeyen kuruluş The Interchain Foundation'dan geliyor. Jae ve Ethan'ın Tendermint'in kurucuları olduğu göz önüne alındığında bağlantı biraz daha netleşiyor. Daha geniş olan Tendermint ekibi ise otuzdan fazla üyesiyle gerçekten de oldukça büyük bir ekip. Ekip, topluluk katılımı söz konusu olduğunda da oldukça aktiftir. Tüm önemli geliştirme güncellemelerini detaylandırdıkları aktif bir blogları bulunuyor. Cosmos ekosistemi. Cosmos, ortaklarını ekosistemine çekmekte hiçbir sorun yaşamadı. Cosmos teknolojisi ve ekosisteminin bir parçası üzerinde hali hazırda gelişmekte olan çok sayıda proje var. İşte onlardan sadece küçük bir grup. Merkezi olmayan Binance Launchpad projesinin token ve yayın platformu olan Binance Chain, Cosmos ekosistemi üzerinde inşa edilmiştir. Temel coin işlemleri için kullanılan banka gibi Cosmos S D K özelliklerinin yanı sıra Tendermint ve Cosmos S D K'in çatallı sürümünü kullanırlar. Akash, geliştiricilere kullanılmayan işlem döngüleri için açık, güvenli, izinsiz bir pazar yeri sağlayacak, sunucusuz bilgi işlem için eşler arası bir süper bulut işlevi görecek Cosmos'a sunucusuz bilgi işlemi getirmek için çalışıyor. Microsoft Azure, Amazon Web Service ve Google Cloud gibi hizmetlere kıyasla bulut bilişim kaynaklarının maliyetini yüzde doksan oranında azaltmayı umuyorlar. E-Money bir Avrupa sabit para ihraççısıdır. Sabit paraları fiat para birimi ile desteklenir ve faiz taşımaları ve bir iflas fonu tarafından korumaları bakımından benzersizdir. I O V, blok zincirler ve cüzdanlar arasında herhangi bir kripto para birimini tek bir değer adresinden göndermeyi ve almayı mümkün kılacak bir protokol oluşturuyor. Kava, Interledger teknolojisinin likiditesi ve birlikte çalışabilirliği ile cüzdanlar, borsalar ve blok zincirler sağlamak için Cosmos ağıyla birlikte çalışıyor. Diğer projeler, müzik endüstrisini tokenlaştırmayı hedefleyen Playlist, gerçekten merkezi olmayan bir eşler arası ağ Sentimental, merkezi olmayan özerk bir içerik ekonomisi Lino, bilgilerin doğru olup olmadığını belirlemek için bir sosyal ağ oluşturmayı amaçlayan True Story ve kitlesel benimsenmeye yönelik bir stablecoin'in piyasaya sürülmesi için de Terra. Atom Token. Cosmos ekibi Nisan iki bin on yedide bir I C O düzenledi ve her biri dokuz sentten yüz altmış sekiz milyon token satarken sadece yirmi sekiz dakikada on yedi nokta üç milyon dolar topladı. Ekip ayrıca stratejik ortaklıkları ve iş geliştirmeyi finanse etmek için kendilerine elli milyon token ayırdı. Atom Token benzersizdi. Ancak asıl tokenlar ana ağ yayına girene kadar yayınlanmadı. Yayınlanmadan önce Atom için I O U token ticareti yapan bazı borsalar vardı. Ancak asıl token on dört Mart iki bin on dokuzda yayınlandı. Ekip enflasyonist bir modele dayalı olarak atom sayısını yıllık olarak arttırmayı planladığı için piyasaya sürülecek atom sayısının üst sınırı yoktur. Bu enflasyon yüzde on olarak belirlenmiş durumda. Cosmos Hub. Bu güncelleme öncelikle Cosmos'ta yönetim mekanizmasını iyileştirmeye odaklandı. Cosmos üçten önce topluluk tarafından kabul edilen önerileri tüm değişikliklerin geliştiriciler tarafından yasallaştırılması ve ardından katılımcı doğrulayıcılar tarafından çalıştırılan yeni yazılım olarak yayınlanması gerekiyordu. Bu aynı zamanda hard fork olarak da bilinir. Cosmos Hub üç ile seçmenler artık Cosmos'un çalışma şeklini temel düzeyde değiştirebilir ve bu değişiklikler bir hard fork gerekmeden uygulanabilir. Yapılabilecek değişikliklerden bazıları enflasyon oranını artırmak, azaltmak, staking mekanizmasına müdahale etmek ve topluluk vergi oranları gibi bir sürü yenilik sayılabilir. Gravity DEX. Cosmos, merkezi olmayan likidite sağlama ve token takas işlevleriyle otomatik market making olarak hizmet edebilecek Gravity D E X'i oluşturarak DeFi alanına giriyor.
Modül, kullanıcıların bir likidite havuzu oluşturmasına, para yatırma ve çekme işlemleri yapmasına ve likidite havuzundan token takasına olanak tanır. Gravity DEX, Atom, B N B ve Luna'yı içeren doksan milyar dolarlık bir pazar olan herhangi iki Cosmos token'ı veya Cosmos ekosisteminde bulunan farklı intergalaktik tokenların takas edilmesine olanak tanır. Gravity, Cosmos ekosistemindeki veya ötesindeki herhangi iki blok zincir arasındaki takasları ve dijital varlık havuzlarını etkinleştirmek için blok zincirler arası iletişim I B C protokolünü kullanır. Gravity, çığır açan eşdeğer takas fiyat modeli sayesinde otomatik market maker'lara kıyasla üstün verimlilik sağlar. Sonuç: Cosmos ana ağının piyasaya sürülmesi, Atom token'ın fiyatındaki artışın kanıtlandığı gibi topluluk arasında büyük miktarda heyecanla geldi. Binance ve düzinelerce başka borsaya token'ın talep etmeksizin eklenmesi ve Atom'un toplam piyasa değerinde on beşinci sıraya hızla sıçraması bunun takip etmeye değer ciddi bir proje olduğunu destekliyor. Mainnet lansmanından bu yana geçen yıl boyunca yapılan sınırlı güncellemelere rağmen Atom token piyasa değerine göre en büyük yirmi beşinci token olmaya devam ediyor ve toplulukların projeye olan inancını destekliyor. I B C'ye geçiş Cosmos'u bir sonraki geliştirme aşamasına taşıyor. Mainnet lansmanı tamamlandı ve teknik inceleme sona erdi. Ekip I B C özelliklerini kullanarak zincirde ek değer yaratmaya geçebilir. Geliştirme ekibi merkezi olmayan Gravity Dex'in yanı sıra Ethereum ve Bitcoin için köprüler ve Cosmos'a bağlı her zincirden değer elde etmek için çeşitli çapraz zincir projeleri üzerinde çalışmaya başlayacak. Tendermint ve Cosmos ekiplerinin yaptıkları iş konusunda son derece ciddi oldukları açıkça görülüyor. Bazıları teknik incelemede listelenen özelliklerin eksikliği nedeniyle iki bin yirmide bile projeyi Vaporware olarak çağırırken Cosmos ağına inanan ve onu kullanmaya başlayan kelimenin tam anlamıyla yüzlerce proje var. I B C'nin piyasaya sürülmesiyle Cosmos blok zincirlerin interneti olmayı başarabilirse, blok zinciri ve teknoloji geleceğinde son derece önemli ve güçlü konuma sahip olacaktır. Şimdiye kadar proje tam da bunu yapıyor gibi görünüyor. Önümüzdeki aylarda ve yıllarda yakından izlenecek bir proje olabilir.